Bir yandan Öcalan'ın serbest kalması şartına bağlı olan P K K'nın silah bırakma süreci devam ederken bir yandan da FETÖ'ye karşı düzenlenen baskınlar neden birdenbire bu kadar arttı? İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya üç gün önce FETÖ'ye yönelik olarak iki bin yirmi beş yılı içerisinde, bu yıl içerisinde şu ana kadar toplam dokuz yüz on kişinin tutuklandığı bilgisini verdi. on beş Temmuz darbe girişiminden beri dokuz yıldan bu yana tutuklananların toplam sayısı ne kadar söyleyeyim mi? Tam yüz on üç bin sekiz yüz otuz yedi, yüz on üç bin sekiz yüz otuz yedi kişi tutuklandı dokuz yıldır. E, bu yüz on üç bin küsür kişinin yüz doksan biri general, sekiz bini çeşitli rütbelerde subaylar ve on beş bini ise polis. Son olarak Mayıs ayında FETÖ'ye yönelik operasyonda altmış bir muvazzaf asker, yani vazife başında, görevi başındaki asker tutuklanmıştı. Ee, on beş Temmuz'un yıl dönümünden tam bir gün önce de, yani geçtiğimiz pazartesi günü de yine elli kişi gözaltına alındı ve bunların otuz üçü tutuklandı. E, Hakmar ve Tatbak'a kayyum atandı. Bir yandan da geçtiğimiz yıl, e, birkaç teğmen mezuniyet töreninde kılıç çatıp yemin etti diye büyük bir paranoya ve panik içine düşmüştü hükümet. Ne oluyor? Şeyler oluyor. Ne oluyor acaba? Şimdi en kötü demokrasi en iyi darbeden evladır diyerek sözüme devam edeyim. Gönülden inanıyorum buna. Ne oluyor'a ilişkin iki yaklaşımım var. Birincisi, hükümetin P K K ile yürüttüğü ve adına süreç denen müzakere ve pazarlıklar kapsamında yaşananlar karşısında, e, uzun zamandır sesi soluğu çıkmayan Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde bir rahatsızlık oluyor olmasından endişe duyuluyor olabilir. Şimdi ben FETÖ'ye hizmet hareketi denilerek saygı duyulduğu dönemden beri düşmanım. Yani biz FETÖ muteberken de bu işten mağdur olduk, ediliyorduk. Devlet düşmanı ilan edildiği zaman da mağdur edildik. O yüzden akıllarda bir soru işareti olmasın. Ama diyorum ki belli ki bu FETÖ tam olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, e, temizlenmiş değil. E, muhtelif kamu kurumlarında ve özel sektörde de varlığını devam ettiriyor. Bir tehdit olarak hala FETÖ mevcut, FETÖ yapılanması. P K K ile yürütülen, e, bu sürecin en fazla rahatsızlık yarattığı kesim şehit aileleri falan, e, değil. Bana göre doğrudan Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde bazı subaylar, böyle düşünmek kulağa hiç de mantıksız gelmiyor. Burada hükümetin, e, yapıyor mu bilmiyorum ama yapmıyorsa mutlaka yapması gereken en önemli şeyin ordu içerisindeki FETÖ dışı cunta yapılanmalarının var olup olmadığını araştırıp bulmak olmalı diye düşünüyorum. E, ciddi bir uyarıdır bu söylediğim. Lütfen ciddiye alınsın. Yani bir on iki Eylül e, anayasa referandumuyla, hani bir FETÖ tantanasıyla yüz on üç bin küsür kişiyi, sekiz bin küsür subayı tutuklamakla e, onlarca yıllık, yüzlerce yıllık darbeci geleneğin birdenbire ortadan kalkacağını e, düşünmek saflık olacaktır bana göre. İkinci yaklaşımımsa e, her zaman yaptığım gibi aslında yeni anayasayla ilgili. Yeni anayasa e, Türkiye'de ikinci cumhuriyetin resmen ilan edilmesi olacak bana göre. Başka bir şey değil. Şu an zaten fiilen ikinci cumhuriyette e, yaşamaktayız. bin dokuz yüz yirmi üçte e, Cumhuriyet ilan edilirken mecliste yapılan konuşmaları hatırlıyorum. E, Eyüp Sabri Efendi mesela e, Cumhuriyeti ilan edecek anayasa değişikliği bin dokuz yüz yirmi üçte yirmi dokuz Ekim'de görüşülürken şöyle diyordu. Bizim hükümetimiz bugün Cumhuriyet olmuyor. Teşekkül ettiği günden beri Cumhuriyet olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini kastediyor. Milletvekilleri de e, anayasa değişikliğiyle yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihli anayasa değişikliğiyle e, zaten var olan rejimin sadece adının konulacağını söylüyorlardı. Şimdi de bakıyoruz bugünün Türkiye'sine. E, Türkiye bir e, tek adam rejimi haline bugün gelmedi, dün gelmedi ya da yeni anayasayla yapılacak olan şey bugün Türkiye'de zaten var olan e, ve neredeyse oturmuş düzenin, sistemin adını koymaktan ibaret olacak. Bunu bir anayasal düzenlemeye oturtmak olacak. İşte buna karşı da e, yine Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde e, bir rahatsızlık belki de olabilir, bilemiyorum. Recep Tayyip Erdoğan e, bu rahatsızlığı çözmek zorunda. Eğer e, böyle bir şey varsa bunu tespit edip bunu çözmek zorunda. Çünkü bir kez daha tekrar edeyim, en kötü demokrasi en iyi darbeden evladır.